Değerli basın mensupları, on dokuz Mart Çarşamba günü öğle saatlerinden itibaren birlikteyiz. Biliyorsunuz on dokuz Mart Çarşamba günü İstanbul'un iradesine karşı bir darbe girişimi gerçekleşti. Verilen talimatla İstanbul'un seçilmiş belediye başkanı Ekrem İmamoğlu çağrıldığında gidip ifade verebileceği, tüm soruları yanıtlayabileceği, kendi talebiyle bütün soruları canlı yayında yanıtlayabileceği bir soruşturmada sabahleyin evinden sanki bir teröristin evine operasyon yapılıyormuş, büyük bir suç örgütü liderinin evine operasyon yapılıyormuş algısını yaratmak üzere yapılan bir kurguyla gözaltına alındı. O andan itibaren darbenin hedefi İstanbul'un iradesi olduğuna göre sembol mekanı da Saraçhane'ydi. Ben partinin genel başkanı olarak Saraçhane'ye geldim ve o andan itibaren buradayım. Yedi gün, yedi gece burada kaldım ve İstanbul'un emanetine sahip çıkmaya çalıştık. Bunun için yapmamız gereken üç önemli şey vardı. Bunlardan bir tanesi İstanbul'a yapılan hizmetlerin aksamaması için burada hiyerarşide bir kopma olmaması gerekiyordu. Ekrem Başkanımızla görüşerek geçici vekilini ve gözaltına alınan arkadaşların görevlerine belirlenecek kişiler hızla belirlendi ve İstanbul'da bir çöpün, bir toplu iğnenin yerden alınıp kaldırılması aksamamıştır bir hafta boyunca. Oysa ki bu belediyenin başkanına, beynine, omuriliğine, tüm uzuvlarına darbe yapıldı. İkincisi, belediye meclis grubumuz. Buradaki birinci grup, en çok belediye meclis üyesine ait olan grubun bir bütün ve ayakta olması gerekiyordu. Belediye meclis grubumuz o andan itibaren belediye meclis salonunda hep birlikte büyük bir dirayet, büyük bir kararlılık, büyük bir mesuliyetle davrandılar. Üçüncüsü de milletin verdiği oya ve seçtiğine, seçtiklerine sahip çıkması gerekiyordu. O çağrımız da ilk gün akşam yüz elli bin kişi ve yedi gece üst üste milyonların gelip burada iradelerine sahip çıkmasıyla bir büyük direnişe döndü.
İ B B çalışan ve emekçilerinin gayreti, meclis grubunun gayreti ve seçtiklerinin alkısında duran halkın Saraçhane direnişi darbe girişimini başarısız kılmıştır. Buraya Tayyip Erdoğan'ın yenemediği, yenildiği birinin yerine atadığı birini görevlendirme hevesi milletin sokaklarda seksen bir ilde dokuz yüz yetmiş üç ilçede Saraçhane ile eş zamanlı kurduğu gönül birlikteliği ve eylemlilik tavrıyla resmen sokağa çıkmasıyla sordular, sokağa mı davet ediyorsun? Elde kumanda eylem olmaz. Elde telefon oturduğun yerden tepki olmaz. Gerektiğinde nasıl ki bu ülke savaş meydanlarında kurulmuştur. Nasıl ki İstanbul işgal altındayken ilk tepki İstanbul Üniversitelilerin miting tertiplemesiyle başlamıştır. İcap ettiğinde demokrasiye de sokakta sahip çıkılır. Bazen sokağa çıkmak demokratik değildir diyerek demokrasiyi askıya almak isteyenler kendilerinin gayrimeşru işlerinin karşısında meşru direniş hakkını enfekte etmeye çalışırlar. Bunu yapmaya çalıştı AK Parti. Buna direndik. Sokaksa sokak dedik. Sokakları dolduran milyonlara da pazar günü Cumhurbaşkanı adayımızı belirleyen on beş buçuk milyona şüphesiz Türkiye Cumhuriyeti Demokrati, demokrasi tarihinin en büyük sivil eylemliliğini on beş milyon insan sokaklara çıkarak, sandıklara koşarak gerçekleştirdiler. Cumhuriyet Halk Partisi'nin ve Türkiye demokrasisinin geçmişte gurur duyduğu çok eylemleri, çok anıları, çok başarıları vardır. on beş buçuk milyon insanın demokrasiye sahip çıkması, o sırada gözaltında olan ve o gün tutuklanan birisini Cumhurbaşkanı adayı yapmak için yüz dört yaşındakinin de anasının karnında üç aylık olan bebeğin de sandık başına gitmesi demokrasiye duyulan özlem ve bu ülkenin demokratik yönetilmesine olan inancın sandığa sahip çıkmanın kararlılığıdır. İşte buradan alınan güçle Cumhuriyet Halk Partisi grubu yedi gündür terk etmedikleri salonda son toplantılarını yapıp belediye meclis salonuna geçip diğer partilerden de seçilmiş Sayın Büyükşehir Belediye Meclis üyeleriyle birlikte oylamayı gerçekleştirdiler. Oylamanın sonunda Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı Sayın Nuri Aslan yüz yetmiş yedi oy alarak, yüz yirmi beşe karşı yüz yetmiş yedi oyla, buradaki mevcudumuzun da üç üstünde oy alarak Ekrem Başkanımız görevinin başına dönene kadar bir atanmış olarak değil, İstanbullu'nun belediye meclis üyesi olarak seçtiği, İstanbul Belediye Büyükşehir Belediye Meclisi'nin de bugünlerde Ekrem Başkan'a vekalet etsin diye seçtiği seçilmiş olarak karşınızdadır. Bu dakikadan sonra bu zorlu süreçte milletimizi, halkımızı davet ettiğim, belediye meclisimizde görüştüğüm, yirminin üzerinde siyasi partiyi ağırladığım, yüzün üzerinde sendika, sivil toplum örgütünün dayanışma ziyaretlerini, meslek örgütlerinin dayanışma ziyaretlerini kabul ettiğim, on binleri burada misafir ettiğimiz, milyonlarla dışarıda eylem yaptığımız ve geleceğimize sahip çıktığımız Saraçhane'yi gerçek İstanbul'u emanet edilen Ekrem İmamoğlu adına seçilmiş olan Sayın Nuri Aslan'a emanet ederek birazdan yukarıya çıkıyorum. Odamı topluyorum ve bundan sonra direnişi, mücadeleyi önce Cuma günü emek örgütlerinin talebiyle on ikide beyaz yakalıların, mavi yakalıların, plazada çalışanların, küçük esnafta çalışanların mücadelesine destek vererek elbette ki bugün akşamki Beylikdüzü'ndeki iftar programımız, buradaki iftar programımız halkın katılımıyla en yoğun şekilde en büyük dayanışmalarla sürecek. Cuma günü on ikide emek örgütleri nereye çağırıyorsa oraya, cumartesi günü Maltepe'de milyonlarla birlikte Ekrem Başkan'a sahip çıkacağımız ve Ekrem İmamoğlu serbest bırakılsın temasıyla Ekrem İmamoğlu'na sahip çıkacağımız ve adayımızı ilan edeceğimiz, Cumhurbaşkanı adayımızı ilan edeceğimiz mitingde buluşacağız. Buradan sonra Beylikdüzü programında akşam olacağım. Yarın birkaç saatliğine Ankara'ya giderek, Ankara'da önce parti meclisimizin toplantısını yapıp belirlenen adayımızı Türkiye Büyük Millet Meclisi grubumuza önereceğiz. Türkiye Büyük Millet Meclisi grubumuzda yapacağı toplantıda yapacağı oylamayla Ön seçimden çıkan adayın Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı olarak tescil edeceği oylamayı yapacak. Ardından da adayımızı tanıtacağımız ve özgürlüğünü talep edeceğimiz cumartesi günkü büyük miting için sadece Cumhuriyet Halk Partisi'nin değil, Türkiye İttifakı'nın adayının cumartesi günkü ilk mitingi için Maltepe'de hep birlikte olacağız. Bu süreçte sürece katkı sağlayan tüm basın mensuplarına teşekkür ediyorum. Gözaltında olan arkadaşları bir önceki açıklamada ifade etmiştim. Derhal bırakılmaları için gerekli yapılması gerekenleri telkin ediyoruz ve gayret gösteriyoruz bu konuda. Tüm gözaltıları takip ediyoruz, tüm tutuklulukları takip ediyoruz. Gencecik çocuklarımızın hızla serbest bırakılması için üzerimize düşeni yapıyoruz. Buradan sonra mücadele tüm Türkiye'ye yayılacak ama bir ayağımız hep İstanbul'da olacak, bir elimiz elbette hep Saraçhane'de olacak. Ancak Saraçhane'deki yedi günlük anlamlı direnişe katkı koyan herkese teşekkür ederek belediye meclis grubumuza da partililiğe ve demokrasiye göstermiş oldukları yüksek sadakat ve emekleri için teşekkür ederek değerli İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekilimiz Nuri Aslan'ı göreviyle baş başa bırakıyoruz. Kendisini tebrik ediyorum. Buyurun. Nuri Bey,
Bizler Ekrem İmamoğlu'nun yol arkadaşları olarak geçici süreyle Ekrem İmamoğlu'nun emanetini aldık. İstanbul'un oylarıyla seçilmiş Büyükşehir Belediye Başkanımız en kısa sürede gelecek, emanetine sahip çıkacağız. Genel Başkanımızla birlikte emaneti sahibine teslim edeceğiz. Hepinize teşekkür ediyorum.
biz teşekkür ederiz.
M H P lideri Sayın Devlet Bahçeli bir açıklamada bulundu. Yazılı bir açıklama, hemen sizlere aktarayım. Saraçhane provokasyonuyla Türkiye'nin önünü kesmek için kuyruğa giren hastalıklı C H P'sinden diğer marjinal parti ve yasa dışı sol gruplara kadar alayı, emel, eylem ve sözleriyle düşmanları aratmayan bir çizgide pozisyon almışlardır dedi. Ne söylersiniz?
Geçmiş olsun. Sağlıklı.